Arkadaşlar selamlar. Yeni YouTube videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerikle sizlerleyiz. Yanımda kardeşim Hamza var. Neredeyiz? Çevir abi kamerayı. Yeni bir kamera aldık. İnşallah güzel çekebiliriz. Kamerayı çevir, şurayı bir çek abi. Arkadaşlar Expo'dayız. İzmir'de biraz fazla ses var. İnşallah sesimi alıyordur şu an. Burada çok güzel bir fuar var ve Türkiye'de ilk defa N P C yarışı düzenleniyor. Burada Pro Kart dağıtılıyor. iki üç tane Pro Kart. İyi çekebiliyoruz mu şu an? Mi şu an? Arkadaşlar ya biraz kusura bakmayın, kamerayı yeni aldığımız için çok kullanmayı bilmiyoruz. Pro kart dağıtılıyor. iki üç tane pro kart dağıtılıyor ve buradan da iki bin yirmi beş Olimpiyaya biri Pro Qualifier oluyor. Bugün veya yarın. Ve onların arasında Turan Güler, ondan sonra Burak King, ondan sonra bir sürü daha popüler bodyci var. Şimdi etrafı gezelim dayı, gel. Abi şu şeyi çeksene bir ya Hamza kardeşim. Bak burada organik satın alın standı var. Ondan sonra Swiss var. Ondan sonra başka. Buradan bir tadım testi yapalım. Gel Swiss'in standına girelim. Merhaba. Bunu bir deneyebilir miyiz? Çok övüyorlar bunu. Şeftalili.
Sonra bir de baklavalı bey.
Baklava. Kutay ne haber? Kanka çok iyi ya. Vallahi ben bunun hepsini içerim.
Bunu denemen lazım. Çok daha
Neli bu? Hibiskus.
Hibiskus. Ben benim çocukluk travmam o.
Bu bana çok hitap etmeyen bir lezzet ama eminim ki çok güzel ama şu mükemmelmiş.
Evet.
Bu şeftali miydi? Ice tea.
Bu da yeni lansman ürün.
Neli abi bu?
Baklavalı.
Baklavalı protein tozu.
İçinde Antep fıstıkları var.
Vallahi mükemmelmiş. Ben kendim Noisy sporcusuyum ama bunlar da mükemmel yani. İyi vallahi video çekiyorum.
Gönüller bir olsun.
Aynen öyle ama çok iyi abi. Elinize sağlık vallahi on numara.
Afiyet olsun.
Hadi gidelim başka aromalar deneyelim. Harbiden bayağı güzeldi bu arada. Kötü olanlara kötü diyeceğim kardeş. Kanka Allah'a emanet, görüşürüz. Noise'in standına gel. Evet az önce Swiss'in aromalarını denedik. Gayet başarılıydı. Özellikle şey Ice Tea'li gibi bir şey vardı. O bayağı güzeldi. Hibiskus suyu pek sevemedim ama o bana hitap eden bir lezzet değil. Abi şurada mesela az önce şurada Caike Pro'yu tanıyor musun? Caike Pro. Lan bir tane var ya adam. Ben sizin sefiri. Bak buralarda da farklı şeyler varmış. Aha burada. Oğlum burada ne var? Gel bir. Katılayım buraya bak. Katılayım mı? Aha powerlifting var. Orayı çeksene. CrossFit, powerlifting. Gel gel buradan çek. Ben de katılayım. Ne yapıyorlar abi?
Koşuyorlar, ondan sonra barfix, ondan sonra halter.
Burada ne var? Ultrason masaj mı var? <laughs> Çeksene içeri. <laughs> Burada da herhalde hasar alan crossfitçileri tamir ediyorlar. Burayı sevmedim çok fazla. Şu ablalar kim lan? Ya da niye öyle giyinmişler? Kemer vardı elinde. Abi şu ürünleri de deneyecektim. Kaşıkla veriyorlar yani. Ya ben tadım testi yapmak istiyorum. Arkadaşlar burası bir spor fuarı. Ben burada Eylül ayında geçen sene yarışmıştım. Bu kadar kapsamlı ve büyük değildi. Şu an ikincisi düzenleniyor. İşleri bayağı büyütmüşler harbiden. Aha. Buraya videodan benim bir Oğuzhan Eraslan'ı koyar mıyız? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört Türkiye şampiyonu.
iki bin yirmi üç yılı Türkiye şampiyonu.
yedi yüz altmış altı kategorisi
Kanka bak burada boks maçı olacakmış ama herhalde o sabah mı oldu, ne zaman oldu bilmiyorum. Onu yakalayamadık. Gel ya biz protein tozu aroması deneyelim. Aha şurada bir sakatlık var. Gel deneyelim. Ben de katılacağım.
Five and six and
Ne yapıyorlar lan?
so one, two and three and four, five and six and seven.
<laughs> Anlamadım. <laughs> Yani beni sarmadı. Adam İngilizce konuşuyor. Bir tur daha şans vereyim mi ona?
Hadi ver. One, and four, five and six.
Yok. Yani yeteneksizim, ne yapayım? Burada ne oluyormuş? Katılayım mı? Hocam kolay gelsin. Ne oluyor tam olarak? Challenge mı var? Tamam. Okutalım. Para ödülü falan yok. Yani çok fazla yapmayacağım ama herhangi bir ödül olsaydı yapabilirdim. Şeker varmış. İsterlerse biz onlara Nois'ten verelim şeker. Bana ne çıkacak acaba? Abi gel, challenge varmış Muratcan abi. Mikrofon açık mı?
Katıldın mı? Benim challenge'a sokma.
Yok, challenge'a değil. Abi nasılsın?
Sen mi giriyorsun?
Yok, röportaj yapıyoruz şu an.
Ha, ha tamam tamam.
Nasılsın Murat abi?
İyi Oğuzcum valla. Fuar keyfini çıkarıyoruz.
Expo'dasın. Türkiye klasik fiziğe ambargo koyduğun söyleniyor abi. Doğru mu?
Ambargo işte tabii işin şakası. Yani hepimiz aynı şeydeyiz.
Evet evet.
Ee, tabii bir öyle bir slogan gibi oldu ama her yarış inşallah daha iyi dereceler ya.
Aynen. Aynen öyle. Burada yarışmacım var mı?
Seni de bekliyoruz.
Ben inşallah abi hazırlanacağım. Bakalım. Şöyle güzel bir tek seferde alabilirsem prokart. Allah nasip ederse.
Sen elbet zaten bir yerde alacaksın, ne kadar kısa sürerse o kadar iyi.
İşte ben yemekle biraz benim aram iyi ya. Ondan dolayı dün de Furkan abiyle bir yedik akşam var ya.
Öyle söyledi. Bana da ayrı şikayet etti. Furkan söylemiyor. Furkan sonra söyledi.
Abi midesi çatlayacak gibi <laughs> oldu. Furkan abinin tost yedi.
Sonra itiraf etti.
Burada yarışmacım var mı abi?
İlk kez yok. Vardı.
Evet. Tarihte bir ilk.
İlk kez yok ve ilk kez bu kadar fuarın tadını çıkarıyorum.
Ben şu an daha keyiflidir senin için.
Aman kapandı mı? Aman kayıt mı oldu?
Oo.
Boyası mı aktı? Hiç onlar yok. Vallahi çok güzel.
Arkadaşlar Muratcan abi zaten kendi yarışsa belki daha rahat olursun.
Vallahi kesinlikle başkasının sorumluluğu, başkasının sorumluluğu çok başka ya.
Yarışmacılara nazaran. Önden arkaya, arkadan öne.
Gerçekten.
Abi çok teşekkür ederiz.
Oğuzcum öpüyorum.
Muratcan abinin Instagram'ı da burada. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz. Yorum atıp beğenmeyi unutmayın kanalı.
Ya bu challenge'a katılmayacağız. Bir şey vermiyorlarmış. Gezelim biz. Gidelim. Abi görüşürüz. Neyse gelmiş şekil verelim diyor. Şunu oynasak ya. Herkes her yere çöktüğü için hiç kimse bir şey yapamıyor. Abi ücretsiz etkinlik yapmışlar. Adam halı saha maçı gibi çıkmıyor. Neyse gel. Burada bikini dükkanı herhalde. Çok boş bir gezi oldu ya. Abi kolay gelsin. Tatlarına bakabilir miyiz? Hangi markaydı? Animal Joy. Hiç denemedim. Objektif bir yorum yapacağım şu anda.
Egg white'ımız kurabiye aromalı egg white.
Neli bu abi? Kurabiye aromalı egg white. Egg white.
Yumurta protein.
Koku yok.
Genelde yumurta tadı ve kokusu almadıklarını söylüyormuş.
Yani ona göre mi değerlendirmemiz lazım?
Yani çünkü tüketilmesi zor yumurta kokusu ve tadıyla beraber.
O zaman iyi.
Tüketilmesi zor olduğu için çok tercih edilmiyor.
Anladım.
Ama biz bunu açtık.
Afiyet olsun. Abi teşekkür ederim.
Whey protein denemek ister misin?
Deneyebilirim.
Bu da kurabiye aromalı whey proteini.
Evet, bu çok daha güzel. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz abi. Lan vallahi firmanın sahibi kim bilmiyorum ama aramalar bayağı zayıftı. Aramalar başarısız. Ne kanka bu? Evet. Ee, Yusuf'cum burada benden ağır kaldırırsan, benden ağır kaldırırsan sana on bin T L veriyorum.
Selamlar herkese. Biz onu ilk kere yaptık. İkisinde de seni yendim. Daha üçüncüyü istiyor musun gerçekten?
Üçüncüyü istiyorum, evet.
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor arkadaşlar.
O zaman e, şu an on beş on beş var. Maksimum tekrarı yapan kazansın.
Harbi mi, ciddi misin?
Evet ciddiyim. Evet. Yusuf Baki Fit'le birlikteyiz. Şu an karşımıza çıktı kendisi.
Duruyorum biraz.
Evet.
Birader.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, Hamza iyi çek Hamza, yirmi üç, yirmi dört, hoppa, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, bir zoom yap şu adama, yirmi dokuz, otuz, Allah, otuz bir, alıyorum.
Bırak bırak. Al.
Yusuf otuz bir tekrar yapabildi.
Yaptı.
Yaptı. Bir de ben yatayım.
Yapabildiğim tekrar yirmi bir.
otuz iki tane yaparsam on bin T L'ni alırım.
Hayır oğlum, sen bile şey testi veririz, manyak mısın?
<laughs> Hadi bismillah. Çok uzun zamandır spor da yapmıyorum. Hoppa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Of.
Çarpıyor oraya. on bir, on iki,
Oğlum nereye çarpıyor lan? Ha dur bir dakika, şöyle yatalım hafif.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
otuz bir.
Yusuf kardeşimle birlikte dostluk kazansın.
Adamım ya.
Dostluk kazansın. Dostluk kazansın.
Teşekkür ederim. İkimizin de parası cebinde kaldı.
Paralarımız cebimizde kaldı. Yusuf'cum nasılsın?
Çok şükür, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Instagram'a çok güzel bir içerik başlatmışsın. Anne yemeğiyle yarışmaya hazırlanmak.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Değil mi?
Evet.
Hazırlanıyorsun harbiden.
Evet, harbiden yarışma hazırlığına başladım. Koçumla birlikte o da bana uygun beslenme programı hazırladı. Ona göre tarifler yapıyor. Pirincimi zaten tüm yemeklerimi anneme hazırlatıyorum. Ekstra içine işte şehriyesidir. Mesela benim yumurta yaptığım zaman onu menemen şeklinde yapmasıdır. Nohuttur, kuru fasulyedir. Onları beslenme programıma ekledi.
Ne zaman yarışacaksın?
Mart'ta.
Mart'ta kaç ay var?
altı ay var.
altı ay. Bakalım belki Türkiye şampiyonu alırsın.
Yani bu şekilde alırsam ki inşallah bakalım.
Türkiye birinciliği. Bu şekilde alırsan zaten ben de hep pis besleniyorum.
<laughs>
O zaman güzel bir şey olur. İnşallah olursun.
İnşallah. Sen Türkiye şampiyonusun. İki tane Türkiye şampiyonu, sonra bir idman patlatırız tekrardan.
Patlatırız, patlatırız.
<laughs>
Yoruldum ya.
Teşekkür ederim.
Ama iyi pump oldum yani. Şu an gözükmüyor ama.
Vallahi kanka yeni göğüs antrenmanı atmışım, benim çok ağrımaya başladı.
Harbiden. Yemin ederim. O zaman biz kaçıyoruz buradan. Yusuf'un Instagram'ını aşağı tarafa hop koyduk.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kardeşim Allah'a emanet.
Kaç yapardın lan sen?
altmış yapardım.
Yemin et.
Yani elli elli beş yapardım. Selamünaleyküm tekrardan. Çok farklı bir organizasyon var şu an harbiden. Laf çekeyim. Nois'in standına gidelim ya. Evet arkadaşlar. Öyle dümenden bir video. Burada Nois'in ürünleri var. Bunları da çekelim. Zaten buradan hocam selamünaleyküm. Bir arama deneyebilir miyiz? İlk defa denercesine. Neli bu abi? Bebek bisküvisi. İlk defa deneyeceğim. Objektif yorumum geliyor. Biraz benimki torpilli oldu gibi.
Biraz torpilli.
Buz gibi ha. Benim şu ana kadar içtiğim harbi sponsorum olduğu için söylemiyorum ama en net bisküvi tadı alabildiğim aroma bu.
Evet, güzel. Kesinlikle.
Sen beğeniyor musun?
Ben genellikle şeyi beğeniyorum yani. Red, Red benim favorim. Red benim favorim.
Arkadaşlar Nois'ten Ozon'la birlikte satın alabilirsiniz. Mükemmel.
Şu an indirimde kanka.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Hadi gidelim.
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. YouTube videosu çekiyoruz.
Valla.
Valla senin gibi içerikler çekemiyoruz ama biz.
Niye?
Sen bize bir bin lira ver de bir challenge yapalım hemen şurada.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne yapalım?
Şınav yapalım.
Tamam gel yapalım.
Neyine kapışıyoruz?
Neyine kapışıyoruz? Ne istersin?
Al tak şunu. Gel bakalım abi. Anlık ayakta içerik üretiyoruz amına.
Klasik influencer. Kurgu hepsi.
Evet.
Şınavına girelim gel.
Şınavına mı? Dur.
Aynen.
Allah. O benden zayıf bayağı. Kaç tane?
Ya ben bir altmış tane yaparım diyorum.
Tamam. Önce sen çek sonra ben çekeyim.
Öyle mi?
Aynen.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş say.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk bir,
kırk dört.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi,
Ah! Oh! Oh yok. İki.
elli tane çekersen bin liranı alırım.
Tamam veriyorum.
elli tane çekersen bin liranı alırım.
Okey.
Lan yüz on kiloyum ya. Kaç kilosun sen?
Ben kiloya bakmam. Ben dedim orada iddiamı koydum. Haydi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Kaplar. Kaplar gitti be kardeş.
Gitti.
Lan sen oğlum.
yirmi beş, otuz,
Yemin ederim az sayıyorum bak.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Ya ben gittiğini söyledim zaten ya. kırk beş, kırk yedi, kırk dokuz. Hadi kırmayayım, elli olsun ya.
Kaç çektin sen?
Ben kırk yedi çektim şu an. Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün de kaybettik.
Canlı para alayım.
Sen bana bir I B A N geç. Ben hemen oradan ayarlarım.
İban'ı havale.
Uh, Havale E F T ile.
Batuhan kardeşimle Instagram'dan bin liramı bir alayım şuradan hemen İ B A N'ıma.
Ee, banka hesabını açar mısın kardeşim lütfen?
Okut kardeşim, okut.
Abi nasıl gidiyor?
Okut. Allah bereket versin.
Abi nasıl gidiyor ortalık?
Yoruldum oğlum ya. Nasıl pump oldum? elli şınav çektim az önce. Bir aroma deneyin, ağzınız tatlansın, aroma deneyin. Ben orada da yüz tane çekerdim de. Daha şu ana kadar beni challenge'larda geçebilen olmadı. Baksana abi, kapıya bodyguard koymuş adamlar. Normalde Türkiye şampiyonasında elini kolunu sallayan içeri girebiliyor, burada giremiyor. Halil abi merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim abi, teşekkürler. Bir YouTube videosu çekiyorduk. Abi nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi, şükür bizde. Çok taze pro oldun, yeni pro oldun.
Aynen.
Ne kadar oldu pro olalı?
Haziran'da oldum işte, üç, dördüncü ay.
Haziran'da. Dördüncü ay. Pro yarış ne zaman?
Seneye.
Seneye mi?
Aynen.
İddialısın abi. Ama formun mükemmeldi abi ya.
İddialıyız, onun için çalışıyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
iki yüz on ikideydin.
Şimdi iki yüz on ikiye geçtik işte, eksi doksan kiloda şampiyon oldum, sonra pro kartı aldım.
Aynen.
Şimdi iki yüz on ikiye hazırlanıyorum, onun için de biraz size koymam gerekiyor.
Mustafa Hoca'yla.
Aynen, yine Mustafa Hoca ile hazırlanıyoruz.
İnşallah.
O yüzden bir sene beklemeye karar verdik. Hazır olsak seneye yarışırız inşallah.
Olimpiya hayalim var mı abi?
Tabii ki.
Vallahi.
Yoksa hayatta uğraş.
İnşallah.
<laughs> Hedefimiz o.
Ama güzel irileşmişsin abi ya.
Sağ ol. Ya işte bakalım, uğraşıyoruz. Yavaş yavaş odaklanmaya başladık.
Nasıl?
Eylül birde startı verdik. Eylül'e kadar biraz rahat geçtik.
Vites arttırırız aynen.
Aynen.
Sonra vites arttırırsın. Abi çok teşekkür ediyoruz. Halil abi de I F B B Pro tanımayanlar varsa buraya Instagram'ını koyuyoruz. Abi görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Görüşürüz kardeşim.
İçeriden ses geliyordu.
Şu ne lan? Deneyebiliyoruz mu acaba? Ben de geçeceğim, bekle, sen çaktırma, çaktırma.
Evet alkışlar, süpersiniz çocuklar.
Gel gel. Dalga geçecek bir şey olsa çok eğleneceğim ama iki buçuk saattir şurada şunu ücretsiz yapmışlar şu oyunu. Herkes bunu oynuyor. Bak şurada bir şey var da buna ben giremedim ya. Abi burada crossfitçiler var. Yok yumuşak adam değil oğlum. Şimdi linç ederler bizi, sus. Abi buraya ben giremez miyim? Yarışmaya giremez miyim? Nasıl gireceğim? Yeni üye kaydım. Abi buraya nasıl girebiliyoruz ya? Buraya nasıl girebiliyoruz? Yarışmaya.
Yarışmaya nasıl giriyorsun?
Aynen.
Önce kayıtlar açılıyor.
Ha şu an kayıtlar kapandı mı?
Tabii tabii. Ön eleme, ön eleme antrenmanlarına giriyorsun.
Ben bir challenge sandım da ondan dolayı.
Video yüklüyorsun. Oradan elenip buraya finale geliyorsun.
Şampiyona yani bu da.
Tabii final burası.
Evet, teşekkür ettik abi. Ya ben bilseydim girerdim de. CrossFit şampiyonası aynen. Oğlum çok yakından çekiyor gibisin ya. Tight mı? Benim altımda var, gerek yok şimdi. Bu ne lan? Face to face yapıyorlar herhalde. Şuradan çekelim gel.
Quarter turn to your right. Face the back.
Bills, where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the two.